Efendim, elçiye zeval olmaz sözünü ilk kim söylemiş ve bir kural olarak yerleşmesini sağlamışsa hayatınızı ona borçlusunuz. Bir an 15. yüzyılda elçi olduğunuzu hayal edin. Ne hızlı otomobillerin ne de birkaç saatte kıtaları aşan uçak ve trenlerin olmadığı bir dünyada en iyi ihtimalle iyi bir at üzerinde dağları, ovaları ve çölleri aşmanız gerekiyor. Eşkıyaların ve rakip devlet casuslarının olası hedefi halinde yol alıyorsunuz. Hayal edeceğiniz üzere o dönem elçi olmak pek de tercih edilesi bir meslek gibi durmuyor. Şimdi tüm bu zorlu şartlara bir de Anadolu gibi pek çok kuvvetli devletin gözünü üzerinden ayıramadığı kıymetli topraklarda olduğunuzu ekleyin. 15. yüzyıl Anadolu'da iki önemli kuvvetin rekabetine tanıklık eder. Bu rekabetin tarafları Osmanlı hükümdarı Fatih Sultan Mehmet ve Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan. Osmanlı Devleti İstanbul'u merkezi haline getirmekle ilgilenirken Akkoyunlular Anadolu ve doğusundaki topraklarını genişletme amacı taşır. Uzun Hasan anlaşmazlıkların çözümü için Osmanlı Devleti'ne bir elçi gönderme kararı alır. Bu elçi Maveraünnehir'de yetişen ve dönemin önde gelen bilim insanlarından Ali Kuşçu'dan başkası değildir. Ali Kuşçu, elçi olarak gittiği İstanbul'da bilgi ve donanımıyla tüm dikkatleri üzerinde toplamayı başarıyor. Fatih Sultan Mehmet, astroloji, matematik ve felsefe alanında çalışmaları bulunan bilgini İstanbul'da kalması ve çalışmalarına buradan devam etmesi için bizzat davet ediyor. Bu hamle Anadolu takımlarının yıldız oyuncularını transfer etmekte birbirleriyle yarışan dört büyükleri anımsatıyor sanki. Fatih Sultan Mehmet başkent İstanbul'u bilim merkezi haline getirmek ve bu alanda öncü kılmak adına stratejik bir adım atıyor. Ali Kuşçu çalışmalarına İstanbul'da devam eder. Onun Ayasofya Medresesi'ne müderris tayin edilmesi, Osmanlı Devleti'ndeki astronomi ve matematik alanındaki çalışmalara canlılık getirir. Eserleriyle çok sayıda medrese öğrencisini etkiler ve önemli bilginlerin yetişmesine öncülük eder.
Hemen arkamda Ali Kuşçu tarafından yapılan bir güneş saati bulunuyor. Astronomi çalışmalarında kullandığı bu güneş saatini bugün Fatih Camii'ne geldiğinizde görebilirsiniz. Hatta buraya kadar gelmişken dilerseniz saatinizi de ayarlayabilirsiniz.
Ali Kuşçu'nun Farsça olarak yazdığı Risale der İlmi Hisap, matematik ve geometri alanındaki temel eseridir. Eserinde çarpma ve bölme işlemleri, bu işlemlerin sağlaması üzerine geliştirdiği yöntemlere yer verir. Ali Kuşçu'nun kullandığı yöntemler küçük farklılıklarla İtalyan matematikçi Fibonacci, İskoç matematikçi John Napier tarafından da kullanılır. Gelecekte hayatımıza girecek hesap makinesinin temellerini oluşturan bu yöntem, dijital çağın gelişim sürecini hızlandırır. Kuşçu, aritmetikte olduğu gibi astronomi ve matematiksel coğrafya konusunda da dönemin önde gelen isimleri arasındadır. Bu konuda kaleme aldığı Fethiye adlı eseri ders kitabı olarak yaygınlaşır. Matematiksel hesaplama yöntemlerini astronomideki hesaplamalarda kullanarak gelecek kuşaklara ışık tutar. Çalışmaları o dönemde de yaygın olarak benimsenen dünya merkezli düzenekten güneş merkezli düzeneğe geçişe öncülük eder. Gezegenlerin enlemsel ve boylamsal hareketlerini inceler. Yeryüzünün biçimi, iklimlere bölünüşü, ekvatorun özellikleri, günler, gece ve gündüz uzunlukları, gezegenlerin meridyenden geçiş, doğuş ve batış dereceleri gibi konulara eğilir. Yeryüzünün büyüklüğü, ayın evrenin merkezine olan uzaklığının yerin yarıçapı cinsinden bilinmesi, ayın ve güneşin çapının bilinmesi gibi konular hakkında bir makale yayımlar. Ali Kuşçu her ne kadar yer merkezli bir düşünce üzerine eğilse de güneşin hareketleriyle gezegenlerin hareketleri arasında bir ilişki olduğunu, başka bir deyişle güneşin sistemde özel bir konumu olduğunu ortaya koyar. Gezegenlerle güneş arasında olduğu belirlenen bu ilişki 10. yüzyıl astronomisinde önemli bir değişime yol açarak Kopernik astronomisine uzanan gelişimin öncüsüdür. Ali Kuşçu yaşadığı dönemin şartlarında ayın yüz ölçümünü günümüz teknolojisiyle ölçülen değere oldukça yakın olarak hesaplamayı başarır. NASA tarafından çalışmaları hayranlıkla anılan Ali Kuşçu'nun adı asırlar sonra ayın bir bölümüne verilir.